Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, yanımda birkaç tane arkadaşım var kulüpten. Ee, onlarla birlikte oynayacağız. Hadi Doruk önde. Çılgın kuzenler. Şu an lan vuramıyorum ki. Aa, sıyırdı. Sıyırdı. Abi şimdi benim e, kaybettik, ben onu <laughs> söyleyeyim. Baştan kaybettik. Gibime geliyordu. Şuraya, aynen şuraya koyuyorum gençler. Hadi. Adamsın. Çılgın kuzenler hemen aldı. Biliyorsunuz güncelleme geldi. Hadi ondan da biraz bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz Pam'e remodel geldi. Yeni e, görünüm hali aldı. Görüyorsunuz bayağı bir değişti ve hani cam basma tareti de değişti. Görüyorsunuz hani. Oha, adam çok güzel vurdu. Adamı gerçekten buradan takdir etmek istiyorum. Hadi be. Birazdan size de Royal Pass'i göstereceğim. Pardon, ne Royal Pass'i. Göstereceğim onu da birazdan. Vur. Abi çok öldüm, çok öldüm, çok öldüm. Neyse, sıkıntı yok. Abi Doruk koş, Doruk koş, Doruk. Abi bundan sonraki maçlarımızla Doruk olmayacak. Şimdilik olmayacak. Abi şunu basıyorum. Abi. Niye böyle oldu? Mal. Salak. Ha böyle mal gibi oynar. Ben de video bitti zannettim bir an. Teşekkürler canısı. Hadi Doruk, adam adamsın Doruk. Hadi be. Hadi Doruk, hadi Doruk. Çılgın kuzenler gol attı. Adamın dibisiniz gençler. Abi ben o zaman diğer maça geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Pass e, bakalım. Brawl Pass'te. Bunun biliyorsunuz bir ücretli bir de ücretsiz var. E, etkinleş, e, etkinleştirebiliyorsunuz ve e, gerçekten pahalı, yüz yetmiş ve iki yüz elli taş. Burada sadece Gale var. Hani ayrıcalıklı olarak Gale'i alabiliyorsunuz. E, onu demek istiyorum. Ve M Z iki alacağız. M Z iki harita uygunsa. Hazır, o zaman maça geçelim. Evet gençler, maçımıza geçelim. Ee, güzel bir maç olacağını ümit ediyorum. Yanında kimse yok, tekim.
Abi aslında keşke Bull alsaydık. Niye diyor soracaksınız şimdi. Abi Viking Bull geldi ya, o yüzden hani. Beleş mi beleş. Hani beleş artık. Biliyorsunuz bizim için çok önemli. Brawl, Brawl Stars artık biliyorsunuz hani para üzerine yapıldı artık. Ben bunu demeden de geçmiştim. Şey gibi öldüm şimdi, söylemesi ayıptır ama. Mal gibi öldük. Abi niye böyle oldu anlamıyorum ki ya. Gerçekten anlamıyorum. Ve bir videonun daha sonuna geleceğiz. Yani. Oha oğlum çok iyi. Bunun fiyatı inmiş. Oha. Abi param olsa vallahi alırdım. Da işte. Yok maalesef. O zaman gençler videonun daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay.